Ya Kerem komiser, bu böyle olmaz, bu böyle gitmez. Baksana, bebeksin diye kimse saygı duymuyor. Eski halimize dönmemiz lazım bizim. Öyle olmaz böyle.
Evet çok haklısın fakir. Bir anda bebek olduk ve artık kimse bize saygı göstermiyor. Dinlemiyor sözümüzü.
Evet, sen bu şekilde polislik mesleğine devam edemezsin. Hemen o zaman makinesini bulup eski halimize dönmemiz lazım.
Doğru söylüyorsun fakir. Hadi gel bir an önce yolu kayıralım. Daha fazla zaman kaybedemeyiz. Yoksa şehirde suçlar başını alıp gidecek.
Dur Kerem komiser dur. Seni böyle görmemeleri lazım. Sen benim arkama saklan, öyle gidelim, hadi gel. Şöyle gel bakalım.
Tamam git git önden sen git.
Ha, şimdi aramak için buraya eski motorumu getirmiştim. Hadi bin bakalım buna. Gel ya da sen arkamdan takip et Kerem.
Ben binemiyorum ki.
<laughs> Zaten bu tek kişilik.
Ya ben yürüyerek mi geleceğim?
Gel gel gel, işte burada.
Allah Allah ya.
Aa, Kerem yardım et.
Gel.
Polis durdurdu beni.
Aa ne oluyor?
Ehliyetimi istiyor.
Ya kardeşim çekil yoldan, ben Kerem komiserim ya. Bu şehrin polisi komiseri benim, çekil yoldan.
Kerem komiser gel gel, ben kaçtım ondan, gel.
Sen motora bak, ben geliyorum. Sen dur orada.
<laughs> Nasıl da atlattık değil mi onu?
Evet gel hadi gel çabuk gidelim ya. Bıktım bu çocuk olmaktan. Böyle gezmekten ya. Baksana bir şurada bekçi bile beni dinlemiyor ya.
Gel gel, arka sokaklardan gidelim. Aha, görüyor musun şurayı?
Aa zaman makinesi yazıyor.
Evet, kocaman zaman makinesi yazıyor Kerem. Şuraya bakar mısın? Devasa bir şey, uzay gemisine bakıyor, benziyor sanki.
Acaba girsek mi içeri ya? Biraz korkmadım değil fakir.
Eski halimize dönmemizin tek yolu bu. Geçmişe gidip zamanda o gereken malzemeleri bulmamız lazım Kerem.
Evet doğru söylüyorsun. Gel gidelim ya. Zaten Türk polisi hiçbir şeyden korkmaz fakir.
En iyisi girelim. Ama bu kapı çok ağır gibi, ikimiz beraber açmamız lazım, tamam mı?
Gel. Gel deneyelim hadi 3 deyince.
Hadi, hadi 3.
1, 2, 3.
Aa! Hah, açtık işte. Aa, şuraya bak.
Yıl 2023.
Evet, şu an 2023 yılındayız. Ama bizim biraz daha geriye gitmemiz lazım. Biraz ayarlamaları yapsana şuradan.
Ben çok kullanmayı bilmiyorum ama şöyle biraz basayım böyle tık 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 tık.
Rastgele tuşlara bas, rastgele. İşe yarar illaki.
Tık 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 bastım bastım. Hadi gel gidelim.
Tamamdır. Hazır mısın? Önce sen, sonra ben.
Tamam. 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Hop.
Aa, gittin. Ben de geliyorum.
Lan.
Ah! Hah, geldik Kerem.
Lan ne yaptık fakir?
Baksana.
Milattan önce eksi 500 yazıyor.
Oha! Çok eksiye gitmişiz. Ne yapacağız?
Gel bir biz dışarı bir bakalım şöyle hemen çıkalım.
Ah!
Allah fakir!
Olamaz! Olamaz!
Ölüyor fakir.
Bu ne böyle? Her tarafta dinozorlar var.
Fakir yarım kaldı lan. Aha gel atla fakir gel. Burada bir araba buldum. Aa benzini de yok bunun.
Atladım atladım.
Kaç kaç benzini yok.
Olamaz ya. Kötü araba, kötü araba. Ya ne arasın zaten?
Kötü araba çalışmıyor bile.
Oğlum salak mısın? Daha dinozorlar ölüp benzine dönüşmedi. Nasıl araba süreceğiz?
Doğru söylüyorsun ya. Ama ne yapacağız biz bak tekrar zaman makinesine de giremeyiz. Kapatmışlar önünü.
Dur biz en iyisi biz bu şu malzemeleri aramaya gidelim. Baksana yollarda asfalt bile yok. Her taraf çimen ve taş yani.
Vallahi ya gel bakalım şöyle şehre bir göz atalım. Elbet işimize yarayacak bir şey olur buralarda.
Şehrin merkezine gidelim.
Gel gel buradadır kesin şehrin merkezi.
Bakalım.
Orada değil, orada değil, buraya gel.
Orada ne var?
Bence buradadır şehrin merkezi. Dur lan bu niye geçemiyoruz buradan? Şurayı kır. Gel.
Yapraklardan nereye gidiyoruz böyle ya? Allah Allah. Ya buradaki evler falan çok eski yani. Eski püskü evler bunlar. Baksana zeminlerinde yaprak var.
Evet baksana. Topraktan yapmış evini. Baksana şuna.
Galiba bu tarih öncesi bir otel Kerem Komiser.
Olabilir. Burada dinozorlar kalıyordur. Biz buraya bakmayalım en iyisi fakir ya. Gel buraya gel.
Tamam. Ben eskiden evimin olduğu yere gitmek istiyorum.
Neredeydi eskiden evin? Bak bakayım gidelim.
Yani burası tarih öncesi olduğu için çok da anlayamadım ama bence benim eskiden evimin olduğu yerde bir şeyler vardır ya, gidelim.
Gel bakalım gidelim bakalım o zaman ne var ne yok.
Eğer dur dur Kerem dur. Eğer karşımıza dinozor çıkarsa kendimizi savunmamız lazım. Şunu al. Ben de süpürgeyle dalacağım.
Doğru söylüyorsun. Gel hadi gel gidip bakalım ya. Etrafta inşallah başka zombi şey yoktur. Zombi diyorum dinozor.
İşte burası bizim eskiden evlerimizin olduğu yer Kerem. Bak polis merkezi de burada.
Aa, bu ne ahır mı yapmışlar evimizi? Bu nasıl ev lan?
Bakayım. Aa, bu zenginin evi değil mi?
Aa, fakir şuraya bak. Miray'ın büyük babaannesi var içeride.
Aa evet, Miray'ın büyük babaannesi. Zamanında ondan istemiştim ben Miray'ı.
O ama şimdi görmesin bizi. Bizi görürse zamanda çok kötü şeyler olabilir. Gel bence buradan uzaklaşalım.
Evet. Zaman paradoksuna sokabiliriz. Şimdi onunla tanışmayı çok isterdim ama yani yapacak bir şey yok Kerem. Onu kendimizi göstermememiz lazım.
Aa, fakir.
Ne oldu?
Saatin kaç olduğunun farkında mısın?
Ya Kerem saat ne, nereden bileceğim saatin kaç olduğunu?
Ben güneşin yönünden anladım saatin kaç olduğunu. Namaz vakti geldi geçiyor.
Aa doğru. Tarih öncesi bile olsa namazımızı kılmamız lazım eksiltmeden. Acaba burada tarih öncesi bir cami var mı?
Cami her zaman vardır ya. Gel şöyle biraz dolaşalım illaki görürüz.
Ya Kerem salak mısın?
Şöyle etrafa baka baka gidelim mi?
Milattan önce 500 yılındayız. Daha İslamiyet gelmedi ki.
Ya İslamiyet her zaman vardı. Gel diyorum sana. Beni dinle.
Allah Allah. Neyse hadi gidelim madem. Şu anda meçhul değiliz yani bunlar.
Gel şöyle etrafa baka baka gidelim.
Ya ben burayı hatırladım.
Neredeydi burası ya? Aha gördüm, gel gel gel, ben de gel.
Ben burayı hatırladım. Aynen.
Gel gel, ben de gel.
Cami o tarafta. Şurası da belediye binası.
Evet bak şimdi gel buraya fakir. Bak işte orada cami, eski bir cami var ama dinozorların önünden geçmemiz gerekiyor. Gel dikkatlice geçelim şuradan hemen.
Olsun. Bu sefer sopamız, mızrağımız falan var. Bu sefer geçer. Dikkat et, düşme tuzak. Hah.
Yok yok, gördüm gördüm, gel. Gel şöyle hiç onlara bulaşmadan uzaktan şöyle camimize gidelim.
Geliyorum Kerem, geliyorum.
Bak üstümüze bize dönmeye başladılar bile. Fakir çok hızlı koşman lazım. Koş.
Olamaz, bizi gördüler, bizi gördüler, kaç.
Koş koş.
Dinozor bizi yakalamak istiyor.
Koş. Camiye girersek bir şey yapamazlar bize. Gel gel.
Evet, onlar kapıdan geçemez.
Of.
Ya Kerem, niye burada cami var ya? Allah Allah, milattan önce 500 yılı burası.
Ben yukarıda kılmak istiyorum namazımı ama üst kata nereden çıkacağız?
Üst kata çıkış yok.
Buradan çıkmayalım. Yani. Buradan çıkış. Aa bak burada parkur gibi bir şey var. Gel gel bak buradan çıkabiliriz.
Neredesin? Neredesin?
Şöyle. Buradayım buradayım fakir gel.
Dur bakayım. Buradan mı? Aa, ben üst kata çıktım.
Lan sen ben buraya parkur çıkıyorum. Niye parkur yaptım o zaman ben?
Şurada merdiven varmış keriz. <laughs> Oradan atlamak zorundasın şimdi.
Ya of. Aha burada bir sandık var. Burada tesbih olabilir belki. Gel tesbihimizi alalım.
Ya Kerem, tespihi ne yapacağız ya? Elinle çek. Ha? Aa, orada bir sürü silah var.
Aa burada silahlar var.
Al şu silahları, al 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 al. Tamamdır. Bu kadar silah bana yeter.
Bana da yeter. Bunlarla var ya dinozorları doğduğuna pişman ederiz ya. Neyse gel önce dinozorları öldürelim. Ondan sonra kazasını kılarız bu namazın.
Tamam tamam. Ama emin misin ya, bu silahların mermileri dinozorların kalın derisinden geçer mi dersin?
Ya bu silahlar baksana tarih ya gelecek zaman silahları bunlar. Bunlar onlara haşat eder.
Neyse hadi bir deneyelim bakalım. Baksana, zaman makinesinin önünü tutmuşlar. Biz herhalde bulamadık ya. Kendimizi normale çevirecek eşyaları bulamadık.
Ya bence zaman makinesiyle başka bir yere gitmemiz gerekiyor. Önce şunları halledelim. Ondan sonra kendi zamanımıza dönüp bir plan yapabiliriz.
Tamam tamam. O zaman yapalım. Gel bakalım, şunları bir doğduklarına pişman edelim. Bunları bir petrole çevirelim hızlıca. Alın lan.
Aa, alın lan size. Al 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 lan size.
Tamamdır tamamdır.
Alın lan size.
Kerem, bunlar bize dalmaya çalışıyor Kerem ama çok yavaşlar.
Dinozorlar sizi. Evet bizim silahlarımız çok güçlü onlardan baksana.
Alın bakalım.
Alın lan size alın. Biraz da sopamla vurayım sana. Al lan al lan sana al lan sana al.
Al bakayım, al bakayım, al.
Böyle zehirledim onları bir de. Hoppa tamam temizledik her yere, sıkıntı yok.
Var mı? Kaldı mı başka?
Yok yok başka bir şey yok. Gel biz en iyisi girelim mi zaman makinemize?
Girelim. Herhalde şimdi geçmişe gittik ya. Şimdi geleceğe gideceğimiz için zaman ileri gidecek. O zaman da biz büyüyeceğiz herhalde, değil mi?
Aa evet, doğru söylüyorsun. Bu sefer yani büyümemiz lazım. O kadar yıl geçecek sonuçta.
Evet, inşallah hiçbir hata olmadan bir şekilde geleceğe gideriz. Gel bakalım. Hadi bakalım.
Kapımız da kapalı. Dinozor falan gelmesin ya.
Hadi bakalım, namazlarda kaza ettik neyse. Bismillahirrahmanirrahim. Ben gidiyorum önce ilk. Ya da sen git.
Hadi git bakalım.
Ya da sen git.
Bekle ben. Tamam.
Sen git.
Gidiyorum tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Hoppa.
Ben geldim. Baba ne işin var burada senin?
Lan Zeynep, senin ne işin var asıl burada? Fakir nerede?
Baba ne fakir ha. Ben bir anda kendimi burada oldum. Burası neresi böyle demirden bir yer?
Yılda 2089 yazıyor ya. Şöyle dışarı bir bakayım.
Ne? 2089 mu?
Eyvah. Dışarısı çok kötü Zeynep. Zaman paradoksuna girmişiz. Seni yanlışlıkla buraya getirdi bu alet.
Olamaz, olamaz. Hayır. <laughs>